Hüseyin Besli. Evet, bu bir provokasyondur. En son Madleen yardım gemisinin başına gelenlerden sonra ey Türkiye, bir an önce Suriye'de kuracağın üsleri kurmalısın. Kurulduysa deklare etmelisin. Bir an önce bu üsleri en kısa menzillisinden en uzun menzillisine kadar hava savunma silahlarıyla donatmalısın. Zaten donatıldıysa bunu İsrail'in gözüne sokacak şekilde açıklamalısın. Yetmez. Bir an önce Golan'a, dolayısıyla da İsrail'e müteveccih füze rampalarını bu üslere yerleştirilmeli. Yerleştiyse durumu ortaya koyucu görsellerle dünyaya paylaşmalısın. Bir an önce Türk uçaklarıyla, evet, doğrudan bayrak göstererek Suriye semalarında devriye uçuşu yapmalısın. Bu uçuşla da İsrail sınırına değecek manevralar yapmalısın. Zira tarih boyunca olduğu gibi onların fitnesinden azade kalabilmek için Yahudilerin boynu eğilmeli, hatta kırılmalıdır. Onların güçten başka bir şeyden anlamaları mümkün değil. Durumu anlayacak ferasetleri yoktur. Onlar tam tamına birer belhüm adaldırlar. İnsanlık alemi için tehdit, Müslümanlar içinse yakın tehlikedir. Yok edilmekten başka hiçbir yol ve yöntem insanlığı, bahusus Müslümanları Yahudilerin fitnesinden koruyamaz. Bu nedenle behemmehal yok edilmelidirler. İsrail devleti bir an önce başlarına geçirilmeli. Bütün dünyaya ibret-i alem olurcasına. Ey Türkiye! Bunu da ancak sen yapabilirsin. Ayrıca mesele artık ABD'nin insafına bırakılamaz. Ne yapılacaksa ki yapılmalı, ABD'ye rağmen yapılacaktır, yapılmalıdır.